And içme töreni. Hazır ol. And içmek için yerlerinize uygun adım marş. Hırt olur. Selam. Dur. İleri. Bak. Ant vaziyeti al. Söylediklerimi yüksek sesle tekrar et. Barışta ve savaşta. Barışta ve savaşta. Karada. Denizde ve havada. Denizde ve havada. Her zaman ve her yerde. Her zaman ve her yerde. Milletime ve cumhuriyetime. Milletime ve cumhuriyetime. Doğruluk ve muhabbetle hizmet. Doğruluk ve muhabbetle hizmet. Ve kanunlara. Ve nizamlara. Ve amirlerime itaat edeceğime. Ve askerliğin namusunu, Türk sancağının şanını canımdan aziz bilip icabında vatan, cumhuriyet ve vazife uğrunda seve seve hayatımı feda edeceğime namusum üzerine and içerim. Esas duruş. Selam. Dur. İleri. Bak. Geriye. Dön. Yerlerinize uygun adım. Marş. 366. Kısa Dönem Er Melih Özmen'i konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Ettiğimiz yemine bağlı kalarak vatanımızın bölünmez bütünlüğünü, laik, demokratik ve sosyal hukuk devleti olan Türkiye Cumhuriyeti'ni her türlü dahili ve harici düşmanlardan koruma azim ve kararlılığı içerisindeyiz. Bu kararlılık içerisinde Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı jandarmanın onurlu birer ferdi olarak bu şerefli üniformayı her zaman gururla ve şerefle taşıyacağımızdan emin olun.
Canımızdan çok sevdiğimiz annelerimiz, babalarımız, eşlerimiz, kardeşlerimiz, bizler burada aldığımız eğitim, yüksek disiplin anlayışı ve sadakat ile vatani görevimizi ifa edip sizin gönderdiğinizden daha sağlıklı, daha bilinçli ve becerikli olarak sizlere döneceğiz. Gözünüz arkada kalmasın. Saygılar sunarım. Arz ederim.
Mersin Valisi Sayın Özdemir Çakacak'ın konuşmalarını yapmak üzere kürsüye teşriflerini arz ederim.
Sayın Garnizon Komutanım, Sayın İl Jandarma Komutanımız, İl Protokolümüzün değerli üyeleri, kahraman askerlerimizin sevgili aileleri, Jandarma Teşkilatı'nın değerli mensupları, basınımızın değerli temsilcileri. Acemi Birliği'nde temel askeri eğitimini tamamlayarak <clears throat> usta birliklerine dağıtılacak 366. dönem kısa dönem erlerimizin ant içme törenine hoş geldiniz diyor. Hepinizi en içten duygularımla, sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Öncelikle böylesine anlamlı bir törene katılmaktan, böyle bir törende sizlerle beraber olmaktan gururunuza ve mutluluğunuza ortak olmaktan, paylaşmaktan duyduğum memnuniyeti ve mutluluğu ifade etmek istiyorum. Değerli konuklar, binlerce yıldır kurduğu medeniyetler ile dünyaya yön veren Türk milletinin bu başarısının altında şüphesiz ki etkin, caydırıcı, saygın ve güçlü bir orduya sahip olması yatmaktadır. Bu üstün vasıflarını günümüze kadar taşıyan şerefli ordumuz, bugün de sahip olduğu yetişmiş insan gücü, üstün teknolojik donanım ve modern teçhizatı ile dünyanın sayılı orduları arasında yer almaktadır. Savunma sanayimizdeki gelişim ile birlikte yerli araç, gereç ve teçhizatını kullanır hale gelen kahraman ordumuz, ulusal ve uluslararası alanda sergilemiş olduğu üstün başarısıyla dosta güven ve itimat, düşmana korku ve endişe vermeye devam etmektedir.
Milletimizin askeri yükümlülüğü bulunan her ferdi, Peygamber ocağı olarak gördüğümüz Türk Silahlı Kuvvetlerimiz çatısı altında vatan hizmetini yerine getirmenin hak ve gururunu yaşamakta ve milletimiz evlatlarını askere bayram coşkusuyla uğurlamaktadır. Değerli konuklar, bu vatan büyük fedakarlık ve kahramanlıklar ile uğruna şehadetlerin verildiği ecdadımızın bizlere en büyük hediyesidir. Bu aziz milletin her ferdinin en büyük gayesi bizlere emanet edilen vatanımıza sahip çıkarak sonsuza kadar yaşatmaktır. Binlerce yıldır bu cennet vatanı kendine yurt edinmiş aziz milletimizin birliğine ve bu topraklar üzerinde egemen olan devletimizin bekasına yönelik içeriden ve dışarıdan hain saldırılar yapılmaktadır. Bu saldırılar karşısında milletimiz inancı, dili, ırkı ne olursa olsun söz konusu vatan olduğunda birbirine kenetlenerek vatanını canı pahasına korumaktadır. Elbette ülkemize dışarıdan yönelen bir saldırı karşısında en büyük güvencemiz milletimizin bağrından çıkan ve bugün çatısı altında gururla görev yaptığınız Türk Silahlı Kuvvetlerimizdir. Bu gerçeğin farkında olan hain odaklar 15 Temmuz gecesi şerefli silahlı kuvvetlerimiz içine gizledikleri hainler eliyle milletimizin birliğine ve devletimizin bekasına kastetmeye yeltendiler. Ancak bu hainler en sert cevabı yine silahlı kuvvetlerimizin kahraman askerlerinden aldılar. Aziz milletimiz de 7'den 70'e, kadınından erkeğine meydanlara çıkarak bu hainlerin gasp ettikleri silahların önüne bedenlerini siper ettiler. Tarihte defalarca kez kanıtladığımız gibi 15 Temmuz gecesi de milletimizin kardeşliğini, cumhuriyetimizi ve demokrasimizi hedef alan hainlerin bu amaçlarına asla ulaşamayacaklarını bir kez daha en güçlü şekilde kanıtladık.
Elbette bölgesinde ve dünyada ağırlığını gittikçe hissettiren ve küresel ölçekte bir güç haline gelmekte olan ülkemizin bu ilerleyişini hazmedemeyen düşmanlarımız saldırılarına bugün de devam etmektedir. Taşeron olarak kullandıkları terör örgütleri eliyle hain emellerini gerçekleştirebilecekleri zannıyla milletimizi ve devletimizi hedef almaya devam etmektedirler. Ancak bu aziz milletin her ferdi, özellikle de vatan aşkıyla dolu engin gönüllere sahip siz kahraman evlatları var oldukça bu hain emellerine asla ulaşamayacaklardır. Sevgili gençler, bugün bu yemin töreniyle birlikte sizler de jandarma teşkilatımızın içerisinde görev yapmaya başlayacak ve her zaman yüce milletimize layık olma azmi ve kararlılığı içinde ve milletimizin emrinde olmanın şeref ve gururunu taşıyacaksınız. Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün istiklalimizin ve cumhuriyetimizin teminatı olarak gördüğü Türk gençliğinin ferdi olarak verilecek görevi doğruluk, mertlik ve şerefle, vatana hizmet aşkıyla sorumluluklarınızın bilincinde olarak yerinize getireceğinize yürekten inanıyorum. Görevinizi ifa ederken cennet vatanımızı ve yüce milletimizi tehdit etmeye cüret edecek iç ve dış düşmanlara gereken en sert cevabı vermeniz, vatandaşlarımıza karşı ise kamu vicdanının kabul gördüğü tutum ve davranışlarda bulunmanız büyük önem taşımaktadır. Bu sebeple vatandaşlarımız arasında ayrım gözetmeksizin herkesin kanun önünde eşit olduğu ilkesi doğrultusunda tam bir tarafsızlık içerisinde görev yapacağınızdan eminiz. Bu anlamlı günde yetişmenizde ve göreve hazır hale gelmenizde katkısı olan tüm komutanlarınıza ve jandarma personelimize emekleri için teşekkür ediyorum. Sizleri binbir emekle yetiştiren, törenle asker ocağına gönderen ve bugün de her zaman olduğu gibi gururunuzu ve heyecanınızı, mutluluğunuzu paylaşmak üzere yanınızda bulunan ailelerinize şükranlarımı ifade ediyorum.
Eğitimlerini tamamlayarak görev yapmak üzere birliklerine katılacak siz sevgili gençlerimizi tebrik ediyor. Görevinizin hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyor. Tüm konuklarımızı en içten duygularımla, sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Birliğe ilk katılan Jandarma Kısa Dönem Er Turan Ay tarafından yaş kütüğüne plaket çakılması. Erlerimizi ellerimiz ile kucaklaşması maksadıyla sahaya davet ediyorum. Buyurun.